Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün sizin için niyetlendik ve niyetinizi tuttuk. Pazar günü ve bugün ayın 8'i 2024 arkadaşlar. Ve biliyorsun Eylül'ün 8'i sizin için Allah'ın izniyle ve bakalım sizin için niyetlendik, devam edelim. Bu genel bir bakımdır. Umarım genel hepsi sizin istediğin gibi olsun. Ve başlıyorum. Saygı, sevgileri size gönderiyorum. Size uyanı alın, uymayana atın. Her gün sizin için taze bir fincan bakıyoruz ve size gösteriyoruz fincanınızı. Siz de gör. Bak neler çıkacak sizin için yorumlayacağım. Açmış kocaman bir göz var arkadaşlar. Yakın bir zamanda birisinin nazarı size gelmiş. Onu siz öğreniyorsun yakın bir zamanda. O kadar yakın bir ki kim dosttur, kim düşmandır öğreneceksin. Arkadaşlar fincanı size gösteriyorum. Bilin. Ben görüyorum arkadaşlar siz dışarı taşmış bir sıkıntılı var aile içinde. Bunu toparlıyorsun, bunu düzeltiyorsun. Ve aile içinde bazı kişiler yani sanki sen bir şey anlatıyorsun, o başkasına anlatıyor. Artık başkasına güvensizlik var. Dost biliyorsun ama düşman çıkıyor, bir dedikodu ve bir şey anlatmasan sizin için daha iyi olur. Böyle söyleyeceğim size. Bir kişi sürekli bir bayan tepenizde duruyor. Sürekli konuşuyor. Sürekli siz olumlu, olumsuz, sinir bozucu biri var. Bu kişi karıştıran, her yeri karıştırıyor gibi. Kafanı karıştırmayacaksın. Gereken cevabı veriyorsun. Bir yere kadar susuyorsun artık. Takır takır vereceksin bir ağzını çünkü açmış gözünü yummuş. İki yerde bir mahkeme var. İki mahkemedir. Biri bitiyor, ikincisi beraat var canım. Bir büyük bir eleme yapıyorsun. 2, 3, 4 kapınız açık. Sizi mutlu edecek. Bir mutlu oluyorsun bu haberle. Bir haber var. Çok daraldın. Rahatlayacaksın gibi artık hayatınızdan bir değişiklik yapmaya çalışıyorsun ve yaparsınız gibi. Bir buradan bir büyük bir deva var. Bu deve Ve gelecek bir berekettir. Allah'ın izniyle nasibiniz geliyor. Ve bu deve bir de siz düşünüyorsun, taşınıyorsun. Acaba bunu yaparım, yapmaz mı? Bu rızkı yakalarsın. Merak etmeyin Allah'ın izniyle. Bu nasibinizi alacaksın gibi. Çok olumsuz bir telefon görüşmesi yapmış olabilirsin ya da yaparsın olabilirsin gibi. Böyle diyeceksin tartışmasızdır ama biri sizinle tartışmak isteyecek ya da tartışıyorsun olabilir gibi. Ve sanki dallar var, kırık kırık dallar. O da sizsiniz gibi. Çok dallar kırıldı, sizi kırdı. Nasıl toparlayacağım, nasıl işin içinden çıkacağım düşünüyorsun gibi. İşin içinden çıkıyorsun. Hepsini onarlayacaksın. Sanki kalbinizde mutluluk olsun, içiniz rahat olsun, sabırlı olun. Bir sıkıntı varsa atıyorsun, rahatlıyorsunuz. Burada koyu renk bir sanki bir araba var. Bir siyah olabilir, kahverengi olabilir. Bir sanki bir yere gideceksin, onunla şanslı bir duruma geçiyorsun, bir yolculuk yapıyorsun. Bu yolculuktan da çok böyle şanslı bir dönem oluyor gibi. Sanki bir kişi var, bir diyorsun ki bir kötülükten bir erkek kaçmış, bakmış daha beteri başına gelmiş gibi ve eski şeyi düşünüyor, pişmanlık doğuyor ve artık belki bırakmış gitmiş, kötü bir duruma girmiş bu erkek olabilir. Şu çok çekiyor. Diyor ki ben yani eskisini beğenmedim, başıma neler geldi. Bir kıymetini yeni bilecek, yeni anlayacak ve gerçekten yeni diyecek keşke şöyle olmasaydı gibi düşünüyor. Bir <coughs> bayan iki bir derede iki karada kalmış, çok dertli. Bu 50 yaşında bir bayan olabilir gibi. Çok tasa bitmiyor, stresli gibi ama geçecek, bitecek. Bu emin olabilir bu kimse. Bir sürü sanki bir nasibiniz toplu var. İş olur, para olur, özel hayatınız olur, güzel bir destek olur ve çok rahatlayacaksın. Bir toplu nasibiniz görünüyor. Bu neyse, neyle ilgiliyse elinize geçiyor.
Bir yasak aşk öğreneceksin canım. Bu şaşıracaksın gibi. Ben bu kişiden beklemezdim ama bu olacak yani duyacaksın, bileceksin. Şaşırıyorsun. Bu kişiden böyle beklenmiyordun ama göreceksin, bileceksiniz gibi. Sanki ağzım açık kalıyor gibi böyle diyeceksin, acaba neden bu böyle oldu, inanamıyorum, öyle düşünürsünüz. Ama oluyor yani demek ki. Sohbet ettiğim bir arkadaşım var canım. Aşka dönecek, aşık olursunuz ikiniz de. Birbirinizi böyle arkadaşsınız ama aşık değildiniz. Ama aşka dönüşüyor artık bu arkadaş. Çok da şaşırıyorsun, inanmıyorduk ya bu kadar arkadaştı ama biz aşka dönüştü. Birbirinizin huyunu, suyunu, her şeyini biliyorsunuz. İkiniz için de çok güzel olur bu aşk arkadaşlar. Kazanmak istediğim bir şey var, biri var. <coughs> Onu kazanıyorsun bu kimse. Kazanmak istiyorsa, kimi kaybetmek istiyorsan onu kaybediyorsun, onu kazanacaksın gibi size söyleyebilirim. Bu nedir? Bir de diyorsun ki bir ev istiyorsun, bir yuvam olsun, bir de ve bir sanki bir memleketten bir ev alıyorsunuz gibi. Bu evde size uğurlu gelir. Sanki geri memlekete dönmeyi çalışıyorsun. Memleketine döneceksiniz arkadaşlar. Ve ben de gideyim, evim olsun, yurdum olsun ve rahatlayacaksın yeniden. Sanki rahat edeceksin, yeni doğmuş gibi his edeceksin arkadaşlar, size diyeyim. Ve bir adam var. Bu adam zayıf biridir. Seni kanadın altına alıyor, sana sahipleniyor, sana destek çıkacak ve seni mutlu edecek gibi. Bir de bir kişi var. Bir kişi, bir iş teklifi size gelecek. Bu güzel bir heyecanlanıyorsun bu iş teklifinden. Bu iş teklifi güzel değerlendireceksin gibi. Yani kaçırılmaz bir iş teklifidir. Siz de kaçırmayın bunu, sizin için iyi olur gerçekten. Bu çünkü çok şanslısınız ama farkında değilsin. Bu şansı kullanamıyorsun. Kendisi sizi bulacak bu şans. Önünüze gelecek, sizi mutlu edecek yavaştan yavaştan ve sizi bulacak, size gelecek bu şans.
Bir de karışıklık içindesiniz. Bir müjdeli haber alıyorsun dördüncü. Bir haber geliyor gibi bir yere gideceksiniz. Artık onunla iyi bir haber alıyorsun. Bu haberi öğreneceksiniz gibi bir öğren. Bir de güzel bir haberdir, mutluluk bir haberdir gibi biri çağıracak. Kuşa kuşa gideceksiniz gibi ve size destek olacak ve yardım edecek size. İki kişiden bir kişiden de değil. Arkadaş çevrenizde bir sanki bir kişi var. Bu durum çok da sanki böyle bir ne bileyim o yıpranmış o arkadaşınız, o arkadaşa da elini uzatıyorsun. Yüzünden birkaç tane sanki böyle küçük çil var. Böyle birkaç tane çil olan arkadaşlar, bu sarışın biri ve zayıf biri, bir de bir şeyler saklanmış düşünüyorsun gibi. Size destek olacak, size söyleyecek, size açıklayacak, diyecek destek ol, bana göster, yol göster. Ve siz güzel destek veriyorsun, yol gösteriyorsun, bayandır. Ve <coughs> bir kalabalık da toplanmış bir düğün ve 2 ay içinde 2 ay 2 gün Allah'ın izniyle var. Bir düşündüğüm bir iş var canım. Bu işten ilgili yapabilir miyim, yapamam. Acaba çok böyle stresdesin. Yaparım yapmam gibi o düşündüğün iş yapacaksınız gibi gerçekleştireceksin bunu. Neden yapmak istiyorsan bunu gerçekleştiriyorsun gibi görünüyor. <coughs> Bir kişiden bir karşılık bekliyorsun gibi o karşılığı alacaksınız. Sanki kimden bekliyorsan, neyi bekliyorsan o karşılığı alacaksınız. Çok az kalmış. Bir beklentim varsa az kalmış, bunu alıyorsun. Aşk, para, gelecek, akraba, miras, mahkeme, yani çocuk bekleyen, yani bunun dediğin gibi fazla fazla alıyorsun bunu. Doğrusu. Bir de <coughs> çok büyük bir aşk var. Sizi huzur verecek, güzel bir aşk yaşayacaksın, siz rahatlayacaksın gibi bu aşkın gerçekten şahit oluyorsun. Siz kendiniz bunu yani yaşıyorsunuz. Doğrusu.
<coughs> Elleriniz sanki böyle sallıyorsun ve kendi kendine konuşuyorsun. Düşünüyorsun, kara kara düşünüyorsun, çıkmasa koymuşsun, bir şeyler yapmam gerekiyor ve dalgın düşünceli, yani bunu ve böyle kafana koymuşsun. Tabağınıza da bakalım Allah'ın izniyle bakalım takip eden etmeyen herkese gelsin. Canım sizi düşünen biri var. Artık bu sevdiğin kişi sizi çok düşünüyor, çok da seviyor. Bu kişi kimse amacı, hayali sizsiniz, hep sizsiniz, başkası yok. Sizi çok düşünüyor ve değer veriyor, değerlisin. Bu değerin karşının mükafatını da alacaksın gibi ve dileğinizi tutmuşsun, dileğin de gerçekleş oluyor. Bir bu dileği gerçekleştiriyorsun. Biri misafir size geliyor, valis elinden size geliyor. Kalbiniz ferahtır ve sanki böyle sıçrıyorsun, yükseliyorsun. Bununla beraber çok huzurlu kendini hissedeceksin. Çok güzel bir ortama giriyorsun ve ilerleyeceksiniz. Ve burada 4-5 kişi bir sohbette sanki bir şey konuşuyorlar ama birbirine herkes bir şey ayrı konuşuyor gibi. Bir de bir yılanınız var. Ve bir de bu yılan sizden hoşlanmıyor. Ve etrafınızdaki yakın niyeti bellidir. Sizi kıskanıyor. Bir ağzından zehir zemberek çıkıyor. Bir telefon haberi bekliyorsun gibi. Bayağı bir aşık oluyorsun gibi. Bir değişik bir konuşma var. Ve bir de gözyaşın var, bir göz aydınlığın var. Bir de bir kişi size aşık, size teklifler edecek. Yolunuz çıkmış, gözyaşınız durmuyor gerçek. Bir kişi de böyle burnunu sokuyor, telefonum var. Bu kişi de hayatınızı burnuna, yani burnunu sokuyor ya, artık sokmayacak. Ve kollarını açmışsın, birisini bekliyorsun. O da koşa koşa gelecek. Bir uçak seyahatiniz var. Yavaştan yavaştan böyle ilerliyorsun. Emin adımlarla ilerliyorsun gibi bir karar vereceksiniz. İki telefon haberi size gelecek. Bir de bir kişi karşınıza çıkacak.
Biraz düşünüp taşınıyorsun gibi, bir şey kabul ediyorsun gibi. Artık bir şans vereyim, vermeyeyim. Bu şans. Artık bu şansı vereceksiniz. Yani bu nedir? Düşünüp taşınacaksın ama vereceksin gibi. Bir planım var, projem var, az kalmış. Bu planı yapıyorsun artık. Gerçekleştireceksiniz canım. Bu plan yormuş sizi. Keyfinizi kaçırmış, yapamaz mı gibi ama artık düşünmeyeceksin. Rahatlayacaksın canlarım. Çok önemli bir adım atıyorsunuz. Baya. Sizi rahatlatacak gibi ve önemli bir para da elinize geçiyor. Rahatlıyorsun. Bir rahatlama olacak, önemli bir para ve sizi buluyor, geliyor. Şansınız açılmaya başlamış, ilerliyorsunuz Allah'ın izniyle. Ve buradan da şansınız bir haber, 5-6 haber üst üste gelecek, şansınız açılıyor. Bir kuştan da yani böyle havada kalmış müjdeli haberdir. O da daha gelmemiş, gelecek. 3 ay içinden o da size gelecek gibi. Bir şey daha var. Sanki bir niyetiniz var. Bir yer alacağım ben, bir ev yapacağım, bir ev yapıyorum gibi, yapabilir miyim, bilmeyeyim. Çok düşünüyorsun ve diyorsun herkes yapıyor, niye ben yapmıyorum gibi. Siz de yaparsınız, düşünüp taşınıp yapmak istediğin yaparsınız Allah'ın izniyle. <coughs> Devamı gelecek, Rabbim yardım edecek. İnsan desin ya Allah ya Rabbim, yani ya Allah ya Hude, zaten insanın önü Rabbim açıyor. Bizden hareket, ondan bereket. Bir bayan da çok böyle iki çeşme gözünden yaş akıyor. Çok yani gözyaşı durmuyor gibi. Ama dört kişi sebep olmuş sanki. Bir kişi diyor evleneceğim de biraz korkusu var. Neden? Bir şey yürütmek istiyorsun, bir göreceksin gibi. Ve buradan sıkıntı görüyorum. Sanki bu koşturacaksın, bu sıkıntıyı bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Ve buradan da arkadaşlar Buradan da size söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ücretsizdir arkadaşlar. Abone olsan ilk video attığım video elinize geçecek. Biliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp numara, normal numaram, iki tane numaram orada bulabilirsiniz. TikTok, Instagram, YouTube'da bulabilirsiniz.